Ah canım ya, öyle mi dedi?
Sonunda anlamış.
Dün biraz gerildi ki. Üzülmüş bayağı.
Ben de bir arayayım.
Ara ara. Bazı şeyler elinde değil onun. Anladım ben.
Elinde değil, çünkü işine gelmiyor.
Hoş geldin Alevciğim.
Hoş buldum. Bizimkiler evde mi?
Evdeler, gel.
Tamam. Ne yapıyorsunuz?
Gel, aile terapisi.
Ha. İyi o zaman beni de terapiye alın da annemle aramı düzelteyim.
Konuşuyorum ya, yeter o kadar sana.
Anneanne hadi ya. Öpüşüp sarılın.
Ben öyle laubalilik sevmiyorum.
Anneanne ne alakası var laubalilikle?
Aynen. Anne hadi çok uzattın ama. Özür diledim, hatamı anladım.
İnşallah.
Hadi böyle tribal takılma ne olur.
Anneanne, hadi.
Hadi bak bir sonraki hatama kadar barışalım gel.
Vallahi bir çarparım sana. Hey Allah.
Aa, çok özlemişim ben benim huysuzumu. Hmm.
Ay.
Barıştık mı? Barıştık de.
Hadi. Hadi.
Hmm.